Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi buraya parkur yaptık. Şimdi ben buradan geçeceğim, halkalara atmaya çalışacağım.
Evet Ela'cığım, parkur sonunda eğer kazanırsan ödülün ne olacak merak ediyor musun? Açayım mı?
Aç!
Açayım mı?
Aç!
Açıyorum.
Aç!
Açtım. Kek ve çikolatalı süt. Haydi oyunumuza başlayalım. Evet Ela, hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, başla. Evet Ela. Ela kaydıraktan geliyor şu anda. Kaydırak aşamasını geçti. Tek ayak aşamasına geldi. Ve şu an atışlara geçiyor. İlk halkasını atıyor. İlk halkasını ve başarılı. Evet, şimdi ikinci halkası var. Kazanması için 3 halkayı geçirmesi gerekiyor. İkinci halkayı da geçirdi. Evet, şu an 3 halkası var. Ve üçüncü halkayı da geçirdi. Ela kazanıyor. Ela kazanıyor. Ela'nın sevinci. Evet Ela, hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, başla. Evet Ela sürünme parkurunda ilk aşamasını geçiyor şu anda. İkinci aşamasına geliyor. Evet, ikinci engelini de geçiyor şu anda Ela. Ela evet biraz takılıyor sanki. Ve biraz zorlanıyor. Üçüncü aşamadan çıkıyor. Şimdi kaydırak aşamasına geliyor. Evet Ela kaydırak aşamasından da başarılı şekilde işlemi bitiriyor. Şimdi tek ayak aşamasına geliyor. Tek ayak aşamasından şu an atışlara geçecek. Halkaları birbirine geçirmesi gerekiyor. Halkaları birbirine geçirmesi gerekiyor. Ve ilk atışını yapacak. Ela'yı izliyoruz. Ve ilk atışını yaptı. İkinci atışına geliyor. Bakalım yapabilecek mi? Ve ikinci atışı da başarılı. Üçüncü atışına geliyor ve üçüncü atışı da başarılı. Ela ilk oyunu kazanıyor. Evet arkadaşlar, oyunumuzun ikinci aşamasına geliyoruz. Ela hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, başla.
Evet. İlk aşamayı çok güzel bir şekilde geçiyor Ela. Şu an kaydırak aşamasına geliyor. Ayağa takıldı Ela'nın. Kaydırak aşamasında gerçekten çok zorlu bir parkur. Kayması gayet normal. Şu an Ela kaydırak aşamasında güzelce geçiyor ve tek ayak aşamasına geliyor. Tek ayak aşamasında destek aldıktan sonra atışlarına geçiyor. Bu atışları da kazanırsa Ela ödüle hak kazanmış olacak ve Ela'yı izliyoruz. Evet, Ela ilk atışı başarılı değil. İlk atışı ıska oldu ve tekrardan halkasını almaya gidiyor. İkinci aşamasına geliyor. Yine başarısız oldu. Ela'ya nazar değdi sanki. Ve ilk halkasını attı. Sonunda şimdi ikinci halkasını atıyor ve üçüncü halkasına kazanırsa oyun onun olacak. Ve üçüncü halkayı da attı. Ela kazandı. Evet Ela, seni dinliyoruz.
Hazırdım ama halkaları attım ama iki keresini başaramadım. Ama kaydırakta yine de kaydım. Yine de tünelden ayağım kaydı.
Seni çok tebrik ediyoruz Ela ve seni ödülünü uğurluyoruz. Afiyet olsun. Evet Ela, ödülünü yiyebilirsin. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet Ela, ne söylemek istersin?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.